Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Bir sabah kahvesine daha. Bu seriyi geri getirme ihtiyacı duydum çünkü olduk olmadık gelişmeler var. Neredeyse 1,5 yıl oldu bu saçmalık başlayalı. Biz size bu haberleri aktarmaya başladık. Neredeyse 1,5 yıl oldu ve bitmedi. Hala bitmedi arkadaşlar. <laughs> Ben oldu şu oldu bundan çok bir kavramdan bahsetmek istiyorum bugün. Kızılderili kültüründe WETIKO diye bir kavram var. Bu tam aktarımı aklın tutulması demek. Şu anda sanırım gerek 1,5 yıldan beri devam eden korkunç şiddetli medya kampanyasıyla gerek de mahalle baskısıyla insanların akılları körelmiş durumda. Bu durumun şöyle bir can sıkıcı kısmı var. Aklın körken kör olmadığını söylüyor sana bilinç altından. Ve bu yüzden görüyorsunuz bugün etrafımızda akrabalarımız, tanıdıklarımız, dünya nüfusunu azaltmaya çalışan adamların yaptığı, içinde ne olduğu belli olmayan medikal toksik bir sıvıyı çok rahat vücutlarına enjekte edebilecek kadar akılları köreldi diyorum ben. Ben buna bağlıyorum. Başka sebepleri de olabilir tabii. Ama en büyük sebebi bu bence. O kadar büyük bir korku kampanyası yapıldı ki arkadaşlar. O kadar büyük şiddetli. Hatırlıyorsunuz televizyonlarda düşenler, bayılanlar. Bunları hatırlayın, unutmayın. Size numara yaptılar arkadaşlar. Size ağır numara yaptılar ve siz yediniz. Üzgünüm, biliyorum şu saatte çoğumuzun sevdiği akrabası şuyu buyu aşı oldu. Ama artık yapabileceğimiz bir şey yok. Bu insanları anlatmaktan vazgeçin. Bu bir. İkincisi, dünya çevresinde farklı ülkelerde farklı gelişmeler oluyor. Kimisi ulusal sermayenin gücüyle işletiliyor. Kimisi küresel sermayenin gücüyle işletiliyor. Bizim ülkemiz gibi. Bizim ülkemizde tamamen teslim olmuş durumda. Sağlık Bakanımızın Twitter feedini takip eden arkadaşlar varsa oradan da sürekli bu küresel olayı kendisi pekiştirmeye çalışıyor. Bu güce inanın falan. 666'lar yazıyor, böyle değişik değişik yorumları var. Ben bu insanların artık sizin de emin olmanız gerek başka işler çevirdiğine. Gerçekten yani bilemiyorum. Bilemiyorum artık ne anlatılır. 2 dakika şu yayını şimdi kapatmam gerekecek. Az sonra geri döneceğim. Videoyu da ötekine eklerim.
Son olarak söylemek istediğim, Eylül'de aşı olmak isteyen arkadaşlarınıza ya da olmuş arkadaşlarınıza şunu söyleyin. Eylül'de İkinci Dünya Savaşı'ndan beri ilk defa tekrar kurulacak olan Nürnberg Savaş Suçları Mahkemesi tekrar açılıyor. Ve açılma sebebi bu sizin kabul ettiğiniz o formunu imzaladığınız, hiçbir sorumluluk almadıklarına dair, bütün sorumluluğun bir şey olursa size ait olduğuna dair formunu imzaladığınız, o vücudunuza enjekte ettiğiniz medikal toksik sıvının üreticileri, dağıtıcıları ve bu korku kampanyasının başlatıcıları hakkında savaş suçlarından mahkeme görülecek. Benim tahminim bu saate kadar, Eylül'e kadar, çünkü mahkeme görülmeye başlandıktan sonra çok şey değişecek tabii ki. Eylül'e kadar bu kampanyayı hızlandıracaklar. Korkunç bir şiddetle. O yüzden bu yaz biraz garip geçebilir arkadaşlar. Bu adamlar bu aşı kampanyasını artık her sokakta, her köşe başında, her otoparkta şeklinde geliştirdiler, değiştirdiler. Full press kampanya yapacaklar. Eylül'e kadar <laughs> aşılayabildikleri kadar insanı aşılamaya çalışacaklar. Bugün günlerden 14 Haziran. Bugün Amerika ile görüşme var biliyorsunuz. G7 yapılıyor bir yandan. Buralardan tahminimizce şöyle bir durum çıkacak. Bu süren kapanma, sokağa çıkma yasakları önlemlerini, sözüm ona önlemlerini iklim değişikliği önlemlerine bağlayacaklar. Nasılsa alıştı herkes şu anda. Diyecekler ki sizin iyiliğiniz için, dünyanın iyiliği için, hepimizin iyiliği için biraz daha dişimizi sıkmamız gerek. Dünyanın soğuması gerek. İklim çok, dünya çok ne oldu? Küresel ısınma yaşadı ve bunun için sizin gene fedakarlık yapmanız gerek. Evden çıkmayın, <laughs> dışarı çıkmayın, bir şey yapmayın, yaşamayın vesaire gibi. Uzayacak yani benim tahminim. Değişik gelişmeler var. Gözüme ilişen, dikkatimi çeken bir şey vardı. Onu burada paylaşabilirim. Amerikalı bir öğretmenin isyanı vardı artık. Bu olayın bedeli hepimize şimdiden çok ağır oldu. Daha da ağır olacak arkadaşlar. Şu anda fiilen bir şey yaşamıyor olmanız, yaşamayacağınız anlamına gelmez. Bunun bedelini, hepimizin yaptıkları seçimlerin bedelini tek tek ağır ağır ödeyeceğiz. Mesela hafta içinde bana bir benzinlikte maskem yok diye su vermediler. Bu çılgınlık giderek artacak, büyüyerek.
Şu saatten sonra dediğim gibi bu akıl körlüğü insanı 5 duyulu realiteye kilitliyor ve kendi sezini kullanamıyorsun. Ve dediğim gibi daha önce de bu iki aşamalı, bütün bu kampanya, iğne kampanyası iki aşamalı bir zeka ve hayatta kalma testiydi. İlk aşaması evde kal, kapatmalar, ekonomik çöküntü, işsizlik, açlık, kuraklık vesaire korku kampanyası bir yandan. İkinci aşaması da işte onlar öyle oldu, bak şimdi ondan kurtulman için gel bu bizim yaptığımız iğneyi oldu, milyonlarca insan oldu. Çok üzgünüm, onlara da bir şey deyip içlerini karartmak istemiyorum, sizin de içinizi karartmak istemiyorum. Ancak olan oldu arkadaşlar. En kötüsü de bunu hani bilip, bunun ne olduğunu gerçekten bilip gün ve gün yaşayan insanlar en büyük eziyeti çekti şu dönemde bence. Eklemek istediğim başka çok şey var. Gün içinde size şehir merkezinden son durumu göstereceğim. Gittikçe artıyor bence maske takan insanlar ve şunu fark ediyorum. Takmayan insanlara karşı bir agresiflik var ve o da sürekli gittikçe bir iki tık ilerliyor. Yakında bizi artık sistemden bir yerden olmayanlar şeklinde aşı olmadı bunlar, bunlar yüzünden maskeden kapatmadan kurtulamıyoruz şeklinde kampanyalar başlatacaklar. Hepimizi hedef alacak. O yüzden şu saatten sonra yapabileceğimiz en iyi şey bence inancımıza sıkı sıkı tutulmak. Çünkü bu sezisiz, inançsız atlatabileceğimiz bir fırtına değil arkadaşlar. O yüzden kendinize ve sevdiklerinize sahip çıkın. 5G Virüs News haber alma platformu olarak size ana akım medyada asla göremeyeceğiniz son gelişmeleri tarafsız ve olduğu şekilde aktarmaya çalışacağız. Tarafsız derken şöyle tarafsız, sizin tarafınızdayız. Tek tarafımız bu. Herhangi bir politik görüşümüz ya da harekete karşı sempatimiz yok. Biz sadece insanımız iyi olsun istiyoruz. Bu ülkenin insanı, çocukları güzel bir geleceğe, özgür bir geleceğe sahip olsun. Rabbim verdiği hayatı doya doya yaşayabilsin istiyoruz. Hepinize saygılar, selamlar. Gönülden şimdilik görüşmek üzere. Daha sonra şehir merkezindeki son durumla birlikte tekrar bağlanacağım. Kendinize iyi bakın.